Buradan bir tarih Trabzon'a gidiyorum. Asistan olduğum ilk yıl bin dokuz yüz seksen sekiz. Bundan yirmi iki yıl önce. İlk asistan olmuşum, havalıyım, hiç kimseyi beğenmiyorum. Öf, okulu birinci bitirmişim, kibir dökülüyor her taraftan. Hiç kimseyi beğenmiyorum. Onun için de evlenemiyorum. Evlene teklif ediyorlar bana filanca kızı, hiç kimseyi beğenmiyorum. Devam ediyorum o kibirli halime. O arada dedim ki ya Rabbi bu ara canımı alma. Canımı alırsan kesin bu kibirle cehenneme giderim. Hiç gidecek bir yer yok. Tam o kibirde bur-, burnumu bir sürttü Allahu Teala. Bindik arabaya, bayramda köye gidiyoruz, Çaykara'ya. Yanıma baktım iki tane turist oturmuş. Ben. O zaman da İngilizce konuşuyorum çat pat. İngiliz birini, yani yabancı birini görünce dedim ki bunlarla biraz konuşayım. Ne var ne yok işte, kimsin nesin ne değilsin, biraz tanıştık. Bana dedi ki ne iş yapıyorsun sen? İşte ben dedim research assistant, araştırma görevlisi. Ne araştırıyorsun dedi. Dedim Kur'an'ı. Neyi araştırıyorsun dedi. Biz dedim Kur'an araştırmacısıyız. Sen Kur'an'ı biliyor musun dedi. Biliyorum dedi. Hem her tarafını biliyorum dedi. Çok kuvvetli hafızım yani. Hani hafızın İngilizcesi yok. Onu söyleyemiyorum da yani. Biliyorum diyorum. Sen de Tevrat'ı bilen var mı? Tanıştık. İsrail asıllı Belçika vatandaşı iki mühendis bunlar. Şey, Ayder'e doğru gidiyorlar. E, peki Kur'an'ın en uzun suresi hangisidir dedi bana. Ben de Bakara dedim. Peki dedi, Bakara'da ne var dedi. Bakara'da ne var? Ben ne bileyim ne var? Biz ne kadar güzel anlamadan okuyoruz Bakara'yı. Ben nereden bileyim ne var Bakara'da? Hem de tefsir asistanıyım. Yeni başladım ama. Bana kimse demedi ki o zamana kadar Bakara'nın içinde şunlar var. Ya da içine bak, bak bakalım ne görüyorsun. Okuduk başka kitaplar. Allah'ın kitabını hiç okumadık. Ezberledik. Elham gibi her tarafını okuyoruz ama mana yok. Üstelik Arapça da biliyorum ha. Buna rağmen manaya buraya yönelmedik. Bize dediler ki sen kimsin Kur'an'ı anlayacaksın ya? Başka kitap oku. Tefsirciyim gene kitabı bunu okumuyoruz. Ne okuyacaksak? Dedi ki Bakara'da ne var dedi. Dedim ki Bakara'da ne var? Bakara'da ne var? Ne yok ki? Nereden bileyim ben bilmiyorum. Dedim ki o İsrailoğullarının keseceği bir kurban var. O. Ya böyle çabuk diyemiyorum onu. Bunu diyene kadar gittik orduya. Yani nerede diyeceksin? Çabuk çabuk konuşamıyoruz.
Dedi ki bak dedi. O dedi, o, o iş dedi, o surede yedi ayet dedi. Daha iki yüz seksen ayet daha var dedi Bakara'da. Onlarda ne var dedi. Nereden bileyim? Bilmiyorum. İşte başladım, hafızım ya. Ne vardı lan ve izgâle rabbuke lil melâketi inni Adem. Adam dedim. Adem var. İndik aşağıya biraz da Abraham dedim. İbrahim var. Salomon dedik. Süleyman peygamber adlarını söylüyoruz. Başka ne diyeceğiz? Ben ne anlatacağım kıbleden, bibleden bilmiyorum ki zaten onlar oralarda mı? Şimdi yüreğime bir sıkıntı bastı. Hani önce konuşayım diye çok meraklıydım. Sıkıntı basınca vallahi dilim dönmez oldu. Daha gık çıkmıyor. Hep adama dönüp konuşuyordum. Bu defa döndüm bu yana. Korkuyorum şimdi bir şey daha sorarsan ne diyeceğim ben bu adama? Adam Tevrat'tan sormuyor ki, Kur'an'dan soruyor. Bizim kitaptan soruyor ve bizde kık gık yok. Biraz daha gittik. Dedi bakar mısın genç dedi. Bak buyur dedi. Sizde dedi kutsal geceler var mı? Var dedi. Ne, ne var dedi. Mesela cuma dedi. Ne yaparsınız dedi cuma geceleri. Ne olsa yaparız dedim. Ben ne bileyim ne yaparız? Yani dini adına ne yaparsınız? Dedim Yasin okuruz. Bana aynen ifade şu. Yasin'i kime okursunuz? Ölülere dedim.
Öyle öyle.
Yasin'de ölülerle alakalı ne var dedi. Ulan dedim Allah'ın Yahudisine bak ya. Sana ne dedim ya kendi kendime ya. Sana ne bizim Yasin'de? Ne güzel okuyoruz ölülere yani. Sen sana ne? Fakat adam bizim kitaptan soruyor. Cevap yok.
Doğru söylüyor.
Bana yazarak bir şey verdi. Dedi dedi anlamadım adam dediklerini. Yaz lütfen dedim. Uzun yıllar yanımda taşıdım o yazdığı şeyi. Sonra kayboldu.
Çerçe, çerçevesi bastırırız hocam bunu yazıyı.
Dedi ki yok o kadar da değil. Yani onlara da bir çerçevelik şey söyledim ben. Rovanşı aldım ben. Rovanşı Almanya'da aldım. İyiden iyiyi aldım. Ee, burada papazdan da almıştım bir rovanş.
Anlatmıştınız bunları da anlatmıştınız.
O hiç fırsatı kaza etmem ben. Düştüm anında yapıştırırım cevabını. Dedi bana ki bir Müslüman olarak kitabınızı tanımak önce sizin görevinizdir. Bu kitabı siz tanımadan başkasını tanıma isteği hakkınız yoktur. Sen kendi kitabını tanımadan kime ne kitap tanıtacaksın? Sana ne? Sana inmemiş ki bu kitap. Sen sana indiremedin ki bunu. Bilenlere inmiş. Sana inmemiş. Bakın şu Hazreti Musa'nın bu cümleleri hayatımda yaşanmış gerçekler. İçim daraldığı için adama konuşacak cümle kuramadım. E, kekemeledim durdum. Bildiğim cümleleri söyleyemedim.